Emrullah Budak Ağız ve Diş Sağlığı Kliniği, uzman hekim ile ağız ve diş hakkında tüm problemlere çözüm olabilen, estetik olarak üst düzey işlemler yapabilen ve tüm yenilikçi dental uygulamaları sunabilen bir kliniktir.
yirmilik gömülü dişler, vücudun gelişim sürecinde ortaya çıkan ve ısırma ile çiğneme işlevlerinde kimi hastada işe yarayabilirken, kimisinde de ağız, diş sağlığına ve hatta genel sağlığa zarar verecek şekilde kötü gelişim gösterebilen dişlerdir. Diş etlerinde ağrı ve zorladığı dişi çürütmeye başlar. Dişin nasıl çekileceğinin belirlenmesi için öncelikle panoramik röntgen veya tomografi çekilir ve sonrası dişin çekim şekli belirlenir. Gömülü diş operasyonlarında ilgili bölge anestezi ile uyuşturulur. Dişin etrafındaki kemik uygun aletlerle kaldırılır ve dişin çekimi yapılır. Çekim sonrasında bölgeye dikiş atılır.